Selamünaleyküm arkadaşlar. Tecvidli Elif Ba dokuzuncu ders Harflerin Cezimli Okunuşu. Harfi okurken kendi sesini okuyoruz. B, T, S, Eb, İb, Üb, Eb, İb, Üb, Et, İt, Ut, Et, İt, Ut, Es, İs, Üs. S peltektir arkadaşlar. Ec, ic, uc, ec, ic, uc, eh, ih, üh, eh, ih, üh, eh, ih, üh, eh, ih, üh, ed, id, ud, ed, id, üd, ez, iz, uz peltektir. Ez, iz, uz, er, ir, ür, er, ir, ür, ez, iz, uz, ez, iz, uz, es, is, us, es, is, us, eş, iş, üş, eş, iş, üş, es, is, us, es, is, us. Bakın arkadaşlar, sin harfini okurken es, is, üs şeklinde okuyoruz. Çünkü ince seslidir. Sat harfi kalın seslidir. Es, is, üs şeklinde okunur. Ez, iz, üz, ez, iz, üz, et, it, üt. Bakın şuradaki ince sesli olan T'dir. Et, it, ut. Buradaki ta harfidir. Et, it, ut şeklinde okunur. Ez, iz, üz, ez, iz, üz, e, i, ü, e, i, ü, er, ir, ür, er, ir, ür. Arkadaşlar bu harflerle ilgili ayrıntılı bilgiye kanalımızdaki oynatma listesinden harflerin mahreçleri ve sıfatları adlı kısımdan bakabilirsiniz. F, if, üf, F, if, üf, Ek, ik, ük, ek, ik, ük, ek, ik, ük, ek, ik, ük, el, il, ül, el, il, ül, em, im, üm, em, im, um, en, in, un, en, in, un, ev, iv, üv, ev, iv, üv, eh, ih, uh, eh, ih, uh, ey, iy, uy, ey, iy, uy. Harflerin cezimli okunuşunda harfin kendi sesini okuyoruz arkadaşlar ve bir önceki harf ile birleştiriyoruz. Bazı harflerimiz vardır, şiddet özelliği gösterir. Bunlar elif, B, T, cim, dal, ta, kaf, kef harfleridir. Özellikle sükunlu olarak mahrecinden çıkarıldığında sesin akıcı olmaması gerekir. Hepinize başarılar diliyorum. Destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.